Dün sabah yine bir e, Kürt halkının iradesine dönük bir siyasi darbe olarak tanımladığımız bir operasyon gerçekleşti. Amed olmak üzere toplam sekiz il binamız basıldı. Amed'deki genel merkez büromuz basıldı. Ankara'daki genel merkez binamız basıldı ve aramalar gerçekleşti. Tabii bu saldırıları işin açıkçası bekliyorduk. Bu saldırılara e, yabancı olan bir hareket değiliz. Yıllardır bu ülkede hükümet ve devlet sıkıştığı zaman Kürt'ün iradesine, Kürt'ün siyasetine, Kürt'ün varlığına yönelik bir saldırı gerçekleştirmekte. Dün de böylesi bir saldırıyla karşı karşıya kaldık. Şu anda Genel Eş Başkanımızla beraber on beş arkadaşımız şu an gözaltında. Bu saldırılar elbette her ne kadar seçim yaklaştığı için bir belirleme ise de temelinde Kürt düşmanlığının ve Kürt halkının iradesine yönelik yapılan bir saldırıdır. Özellikle A K P M H P faşist iktidarının tükenmişliğinin, artık bitmişliğinin ve yenilmişliğinin de bir göstergesi olarak ele alıyoruz biz D B P olarak. D B P olarak asıl belirlememiz şu: bu operasyonun temel nedenlerinden bir tanesi, bilindiği gibi iki bin yirmi iki Şubat ayının sonlarına doğru yirmi yedi Şubat'ta biz büyük kongremizi gerçekleştirdikten sonra e, Kürdistan'da yeniden örgütlenme ve halkla buluşma kararı aldık. Ve Şubat ayından bu yana kadar e, on bir ilde örgütlenmemizi gerçekleştirdik ve halen e, dört ilimizde de örgütlememizi gerçekleştireceğimiz atama e, yönetimlerimizi belirlediğimiz yerlerimiz var ve bunları da gerçekleştireceğiz. Ve son dönemde özellikle Serhat bölgesinde ve yarından itibaren ve pazartesiden itibaren de Amed bölgesinde halk buluşmaları gerçekleştiriyoruz. Yani bu halk buluşmaları daha çok halkı çağıran değil, halka halka gidip, halkla temas edip ve halkın sorunlarını ele alıp siyasal süreci halkla birlikte değerlendirme, halkı da siyasal sürece katıp e, bu şekilde bir örgütselliğe dönüştürme gibi bir e, projemiz var. E, tabii mevcut sistem ve e, devlet bunu görünce e, ister istemez D B P'nin ve demokratik siyasetin önünü tıkamak istiyor. Bu saldırılar elbette amacına ulaşmayacaktır. Biz daha çok örgütleneceğiz, biz daha çok halkla buluşacağız, biz daha çok mücadele edeceğiz ve daha çok e, direnip e, A K P, M H P faşist iktidarın hak ettiği tarihin çöplüğüne gömeceğiz. Bizim hedefimiz bu. Aynı gün e, Paris'te e, Ahmet Kaya Kürt Kültür Derneği'nin e, bu silahlı bir faşist tarafından e, basılması da tesadüf olarak görmüyoruz işin açıkçası. Türkiye birçok dönemde, birçok süreçte gündemleri hemen e, değiştirebilme e, eylemlerini e, giriştiğini biliyoruz. Bu ta işte diyelim ki iki bin yedilerden günümüze kadar, iki bin on dörtten e, günümüze kadar bu geçerli. Dolayısıyla Paris'teki saldırı da e, Kürt halkının iradesini, Kürt halkının e, demokratik siyaset anlayışına yapılan bir saldırıdır. Bu ikisinin birbirinden bağımsız olduğunu düşünmüyoruz. Yine diğer bir neden, özellikle yirmi üç yıldır e, İmralı'da e, Sayın Öcalan tek başına bir hücrede tutuluyor. Ve son yirmi iki aydır, yirmi üç aydır hiçbir haber de alınamıyor. Son dönemlerde e, Sayın Öcalan üzerindeki tecritin e, Kürt siyaseti üzerinden ve Kürt halkının gündemine gelmesi yine bir e, operasyon gerekçesi olarak ele alıyoruz. Sayın Öcalan'ın özellikle geçmiş dönemlerde avukatlarıyla, ailesiyle, e, demokratik kamuoyuyla yaptığı paylaşımlar, paylaşımlara bakıldığında bu paylaşımlar olduğu e, sürece toplumun nefes alabildiğini, toplumun e, biraz daha kendine geldiğini görmekteyiz. Şimdi bu e, tecritle beraber hem Kürt halkının hem Türkiye'deki demokratik e, güçlerin e, nefes almasını da engelliyorlar. Bu tecrit sadece Sayın Öcalan üzerinde gerçekleşen bir tecrit değil, bütün toplumun e, tecrit altına alma e, amaçlı yürütülen bir tecrittir. Bizim için e, bu üç neden aslında bu operasyonun temel taşlarını atıyor. Temel taşlarını örüyor. Demokratik siyasetin büyük bir bileşeni olan e, D B P olarak demokratik siyaseti önümüzdeki günlerde çok daha da güçlü kılarak hem tecride karşı hem savaş politikalarına karşı hem de Türkiye'de e, şu anda yürütülen bir despot rejime karşı, tekçi rejime karşı gücümüzü, e, gücümüze güç katarak e, yolumuza devam edip mücadele edeceğimizi de belirtiyoruz. Türkiye aslında bunu biliyor. Şu anda Türkiye yönetilemiyor. Ne siyasal anlamda, ne ekonomik anlamda, ne sosyal anlamda hiçbir şekilde e, yönetilemiyor. Çünkü tek adam rejimi mevcut, faşist bir e, rejim mevcut. E, küçük ortağıyla beraber e, Türkiye'yi e, bir e, hapishaneye çeviren bir anlayış e, mevcut. Türkiye'yi tamamıyla bir polis devletine çeviren, mafya devletine çeviren, e, çete devletine çeviren bir anlayışla karşı karşıyayız. Rejim artık kendini yürütemiyor. Yürütemediği noktada da, tıkandığı noktada da e, önünü neyle açmak istiyor? E, kendine düşman yaratarak ya da diyelim ki çok ezber bir yaklaşım olan Kürt'e saldırarak, Kürt'ün iradesine saldırarak biraz nefes almaya çalışıyor. Yani bu e, nefes almasını da e, Kürtlere saldırarak puan kazanmasını e, sağlıyor. Yani Türkiye'de şu da bir gerçek, e, üzülerek belirtelim bunu. Türkiye'de e, bir puan almak istiyorsanız, biraz nefes almak istiyorsanız Kürt ve Kürdistan'a saldıracaksınız. Dolayısıyla e, Türkiye'deki toplum da sana bu şekilde destek oluyor. Yani artık Türkiye halkının, Türk halkının özelde, özelde Türk halkının bunu bu şekilde anlaması gerekiyor. Yani e, işte diyelim ki A K P, M H P faşist iktidarı bugün Türkiye'de kendine karşı ya da diyelim ki mevcut sistemini onaylamayan herkesi zaten terörist ilan ediyor. Yani o anlayışın mahkum edilmesi gerekiyor. Buradan özellikle Türk halkına sesleniyoruz. Yani A K P, M H P'nin oyununa gelmeyin artık. Bu e, bir milli beka sorunu değildir. Milli beka sadece A K P ve M H P'nin milli bekasıdır. Yani yoksa e, e, işte diyelim ki milliyetçilikle vatan elden gidiyor, yok bölünecek, yok şöyle olacak e, argümanlarıyla artık bir puan elde etmemeleri gerekiyor. Türk halkının artık bu noktadan sonra bunlara inanmaması gerekiyor. İstanbul'un seçilmiş belediye başkanına e, eften püften bir hakaret varmış. Aslında kendileri her gün, her gün bize binlerce kez hakaret ediyorlar. Mecliste ağza alınmayacak sözler söylüyorlar. Bir İçişleri Bakanı var. Kabadayı mı, İçişleri Bakanı mı, e, mafya mı, çete mi belli değil. Her gün insanlara hakaret ediyor. Ama işte diyelim ki İstanbul'un seçilmiş belediye başkanının bir sözüyle e, hapis cezasına çarptırılıp e, siyaseten men edilebiliyor. Yani bu e, bu kadar basit bir denklem aslında. Önemli olan Türkiye halklarının bunu bu şekilde düşünüp yaşama geçirmesi ve Türkiye'deki bütün demokrasi güçlerinin belli bazı ölçü ölçülerde birleşmesi ve e, seçimlerde bu faşist iktidarın, faşist rejimin yenilgiye uğratılması gerekiyor. Bu noktada e, birleşilebilecek en azami e, noktada birleşilip e, Türkiye'nin artık bu despot rejimden kurtulması için e, ortak değerler noktasında buluşmak ve mücadele etmek gerekiyor.